Arkadaşlar Cine çıktı.
Evet.
Cine çıktı. Cine çıktı. Tiki aldım.
Arkadaşlar Cini ne lan?
Cine çıktı. Cine çıktı.
Oğlum benim hesap karıştı. <laughs> Tamam.
Hızlı aç hızlı. Artık bir şey çıkmaz. Cini çıktı ya.
İnşallah. Ama çıkar bence.
Ay, aksesuarlar var aslında.
Bence çık.
Oğlum bu ne lan? Lan tik çıktı.
Oğlum bana Cini çıktı.
Cin.
Cini. Ay pardon.
Bana bile çıkmıyor.
Ay yanlış kutu. <laughs> Ay, ay. Oğlum ben pro muyum lan?
Pro değil ballısın. <laughs>
Ballıyım. Oğlum bunu kesinlikle YouTube'a koyacağız.
Mega kutu var da oğlum.
Alya görsün.
Gıcık olsun.
Gıcık olun. Oo altı karakter.
Altı yazdı. Kesin aksesuar. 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 Aksesuar çıkmaz karakter. Aksesuar.
Oo!
Jackie çıktı.
Jackie!
Jackie de çıktı.
Arkadaşlar!
Jackie de çıktı. Ama Carl istiyorduk biz, Jackie de çıktı. Lan oğlum ne oluyor?
<laughs>
Üç karakter çıktı. Lan oğlum üç karakter çıktı arkadaşlar.
Oğlum ben hala şoktayım ya.
Bu arada arkadaşlar tiki alırken videoyu kapattım yanlışlıkla. Tiki. Tik yok yani.
Hemen Rico. Arkadaşlar bundan da çıkarsa şu an hepsinden çıktı neredeyse.
Bir tane aksesuar çıktı. Cini çıktı.
Üç yazdı.
Jackie çıktı.
Oğlum bana ilk defa altı yazdı lan. Arkadaşlar hemen size dört tane karakter alkışlayalım.
Abi.
Bir tanesi şey.
Evet. Bekle dur. Dur dur. Bari tıkla.
Oğlum Cini ne lan?
Bekle.
Ben kaç kupayım anne? Ne Cini'si?
Lan dört bin kupasının Cini'm var.
<laughs>
Ben on bin on sekiz bin kupayım. On, pardon on dört bin kupayım Cini'm yok.
Ben ballıyım oğlum bakın.
Tik.
Tik gördüğünüz gibi. Sonra Jackie. Aşkı hiç sevmem aslında. Cini ne oğlum ben?
Oğlum.
Oğlum iki tane efsane gizemli var.
Lan oğlum. Benim de iki tane gizemlim var.
Ve aramızdaki kupa farkına bakın.
Oğlum sen ne?
Arkadaşlar.
Bera bir şey söyleyeceğim. Benim karakterim... Dur Leon'u yükseltelim. Leon önemli.
Bak biriktirmenin sebebi biriktirince böyle otuz beş kırk beş tane karakter çıkıyor.
Bibi'yi de yükseltelim.
Evet arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar, Bibi ile Leon'u yükseltelim. Onlar çok önemli.
Evet.
Evet.
Hemen Cin'i alacağım ben. Cin'i daha çok seviyorum onlardan. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik.
Hayır gelmedi, bekle.
Ne oldu?
Bu arada arkadaşlar bu annem hesabında da şey çıktı. mister Potato çıktı.
Arkadaşlar bu bölüm bu arada e, önceki e, bölüm maalesef çekemediği için kamera.
mister P çıktı.
E, bu yüzden iki tane video yayınlayacağız. E, ilk önce e, sonra geleni izlerseniz daha iyi olur.
Hayır iki tane. Aynen iki tane video. Arkadaşlar bakın bir de buraya ne çıktı? mister P çıktı buraya da.
Kime?
mister P buraya anneme.
Ha anne.
Anneme.
Evet evet. Annem mister P çıktı, delirdik ama bence benim hesabım daha güzel oldu. Evet arkadaşlar bu videonun da burada.
Abi ben Cini'yle oynayabilir miyim?
Ha, hayır ben oynayacağım tatlış. Ne yapalım ya, bana çıktı. Benim şansım çok büyük.
Senden sonra ben oynayabilir miyim?
Dur ben Cini'yi alayım da.
Bekle dur, şunu da kırmızı yap o zaman. Ay.
Kırmızı mı?
Evet.
Hayır.
Cini kırmızı ama.
Hani ben pembe istiyorum. Ha.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. O
Gelmedik. Şu an çıldırmamın zamanı.
Oraya oturma, kırılacak.
<laughs>
<laughs> Abi kamera ne düzgün.
Bak senin hesabını söyleyeceğim. Senin hesabını söyleyeceğim. Senin hesabına geçen kutu açılımında Leon çıktı. Sonra Bibi'yi aldık.
Bibi aldık.
Ondan sonra Cini çıktı.
Evet. Jackie çıktı.
Jacky normal.
Evet, Jackie normal yani ona.
Ya senin hesabını artık hiç ben sen bak senin senin hesabına benim hesabımdaki karakter arası kaç karakter biliyor musun?
Arkadaşlar bu videoyu burada son kaç?
altı.
Oo. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Hı.
Kanalımıza katılmayı da unutmazsanız özellikle seviniriz. Bu videonun burada sonuna geldik. Ee, hoş, bir sonraki videoda hoşça kalın. Mutlu kalın.
Bir de montaj star bunu kanalına koy.